Merhaba arkadaşlar, bugün yine sürprizler açıyoruz ve ben yeni koleksiyon yaptım. Burada P diyoruz yani profil fotoğraflarımıza, öyle bir koleksiyon yaptım. Böyle böyle. Paketleri güzel olmadı ama içindekiler güzel. Ben bunlara normal 6 tane yaptım. En kötü 6 tanesini paket, en güzel 6 tanesini de içine koydum. İçinde de bazı kötüler var ama olsun. O zaman bunlardan seçelim hep. Bu koleksiyonumuzdan biz bir öncekinde şunlardan açmıştık. O yüzden bunlardan açacağız. Bunu en sona bırakıyorum. Bunu açalım, bunu açalım. Bunun rengi biraz daha değişik. O yüzden onu açalım. Puzzle koleksiyonumuzu bitiriyoruz. Avatar World'dan hep en alttan açıyoruz ve bugün biz bunu açacağız. Bir şeye bakacağım hemen. Bunun içinde var mı diye koleksiyon yok. Tomato koleksiyonumuz, yani domates koleksiyonumuzu <laughs> bitireceğiz. Toka koleksiyonumuz var. Buradan bir önceki videomuzdaki paket açmıştık. Ama bugün biz bunu açalım. Hepsinden seçtik. Şimdi yeni koleksiyonumuzdan seçelim. Şunu seçelim. Yeni koleksiyonumuzdaki en küçük paket. Bu da en güzel, o yüzden bunu en üstte koydum. Çaktım yani. Ama bu da güzel. Bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Sadece öbürlerinin yanında kötü. Çok kötü hem de. Şu koleksiyonumuz var. Bundan da bir numarayı açacağız ve bitecek. Bunu da bitireceğiz yani. Paketini çöpe atacağım ama onu. Açacağımız koleksiyonlara bakalım. Böyle, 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 böyle ve böyle. Bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Evimiz biraz kalabalık şu anda. Şunları çekelim. O zaman defterimiz gelsin. Evet, hemen sayfamızı açalım. Bu arada toka koleksiyonu bir önceki videomuzdaki yeni koleksiyon. Buraya. Sablom düşmüş. Neyse, onu yerleştiririm. Böyle açalım bu paketimizi. Şuradan. Sticker'ımı yırttım ne? İnşallah yırtmamışımdır ama. Bak. Aa, en güzel toka. Aa, yalnız. Yani benim bu defterde en çok istediğim toka çıktı. Hemen açalım. Böyle kelebekli güzel bir toka. Yani takacağımı düşünmüyorum. Yani takmam ama güzel istiyorum. Takmayacağım bilmem ama istemem peki. Böyle bir toka. 3 numaraya bunu böyle buraya yapıştırıyoruz. Şöyle buraya yapıştırdım. Ay yara. Puzzle koleksiyonumuzu bitiriyoruz. Şöyle zaten ne olduğunu %100 anladınız. Şimdi boş bir parça çıkacak. Bir önceki videomuzda da burası çıkmıştı. Çok boş yine. Yani çok boş bir sayfa çıkmıştı. Bunu Açalım. Wow. Bir tane daha paket var. Açamadık. Bunu çöpe atacağım. Normalde saklıyordum da çok kötü oldu. Ay sticker değil ya. Bunu yırtmışım işte. Numarasına bakmıyorum. Zaten 9 numara. Buraya son. Bunların şimdi en üstünden bantla geçeceğim ben. Videoyu kapatınca. Böyle bir koleksiyonumuz oldu. Bir tane koleksiyonumuz. Buradan başka koleksiyonumuz yok. Evet. Bu defterin öbür tarafı. Burada bizim yeni koleksiyonumuz var. Açabilirsek. Buradan da bayağı sayfa varmış. Onu fark ettim. Bu koleksiyondan bugün bize 3 numara çıkacak ve bayağı tatlı bir şey çıkacak. Bitireceğiz. Bunu da çöpe atacağım. Çünkü hiç güzel olmadı. Şöyle buranın bandını çıkartalım. Bize böyle bir poçako çıktı. Bu arada tırnaklarımı boş verin. Sileceğim. Asetonla güzel olmadığını düşünüyorum çünkü. Böyle bir şey çıktı. Başka bir model yaptıracağım. Avatar World. Açıyoruz. Yine kötü bir karakter çıktı. Yani o kadar kötü değil. Hatta kötü değil bence. Ortalama bir karakter. Ama bence şu 1 ile 2 numara en güzelleri. Neyse, bugün bize böyle bir Avatar World karakteri çıktı. Bu 5 numara. Evet. Bakalım. Oh, yeni koleksiyonumuz. Aa, böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sayfayı. Bu sayfayı böyle şeffaf pembe bir sayfa yaptım. Yapılışı çok istenirse gelebilir. Ama bunun için dosyalar var ya, onun kapağından lazım yani. Çaktırmayın. Dosyam gitti. Bunun için PC'ler, PC değil PC. Ya söylemek istemiyorum. Söyleyemiyorum çünkü.
Paketimizi açalım. Tabi açabilirsek. Ya benim tırnağım niye delmiyor böyle şeyleri? Neden? Bu arada bunların içindekiler sticker değil. Böyle bir paket açtık. 3 numara. Bugün ikinci sayfamızdan, bu sayfamızdan şurası çıktı. Böyle bir şey çıktı. Bayağı fosforlu. Piritle yapıştırıyoruz. Bugün piritimi harcadım bu arada. Çok uğraşmadım. Arkadaşlar ben koleksiyonlarıma çok fazla uğraşmıyorum. Ama güzel oluyorlar. Böyle var. Bunu yaptık. Açık kalmış. Bu defterimizi kapattım. Şimdi sıradaki defterimiz gelsin. Evet, burada defterimiz. Çikolatamı yediğime göre devam edebiliriz. Ya ben bu koleksiyonu bitirmek istemiyordum ya. Bitti ve bu çıkmıştı en sonuncu videomuzda. Bu stil. Ağzım dolu. <laughs> Tomato koleksiyonumuzu açalım. Ay sesim çok değişik çıktı. Bugün iki sticker bu arada. Böyle. 7 ve 11 zaten böyle bitiriyoruz bu koleksiyonumuzu. Şunu açalım. Bu 11 miydi? Evet 11. Ha, bunda 7 yazıyor. Ben niye 11 miydi diye bakıyorum ki. 11 ile 7 var. 7 burada. Acaba 11 mi çıktı 7 mi çıktı? Çok zekiyim. <laughs> Bu koleksiyonumuzu bitirdik. Böyle oldu. Şimdi sonraki koleksiyonumuza geçelim. Labubu. Bir önceki günde bize bu çıkmıştı ve bu sayfamızı bitirmiştik. Bakalım bugün bize özel labubu mu çıkacak yoksa bu üçünden biri mi çıkacak? Bence özel çıkacak. Bilmiyorum ama. Şöyle bir yer yaptım. <laughs> Yok, normal bir labubu çıktı. Küçük boy. Küçük mini boy labubu çıktı.
Buraya. O kadar da mini boy değilmiş bu arada. Ha, pembe lavabo. Tamam. Spoiler oldu ya. İki tane pembe var. Bir tanesi küçük, bir tanesi büyük. Bu yanlış mı yapıştırdım? Of, yırtıldı biraz. Sorun yok. Nasıl 5 olabilir? Buraya uymuyor ki bu. Allah Allah. Buralara hiç uymuyor. Neyse. Yani uymuyor da. Bugünkü son koleksiyonumuz buydu. Bugün soru cevaplamayacağım. Niye ben de bilmiyorum. Yeni koleksiyonumuzu alalım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.